Efendim, kurşun döktürmek bir hurafedir. Yani dini, ilmi bir dayanağı yoktur. Önce hanımefendi kardeşimiz bir uzman doktora görünmeli. Acaba vücudumuzda bir biyolojik, fizyolojik bir eksiklik mi var? Ya onu bir doktora muayene olunmalı. Onun dışında efendim büyü var, nazar var, haset var. Bunlardan dolayı da Muavvizeteyn surelerini okuyarak Rabbimizin himayesine sığınırız. Şu ayeti de hatırlayalım. Ve men a'rada an zikri, beni anmaktan, bana kulluktan yüz çevirene bunalımlı bir hayat vardır. Acaba namazımızda mı eksiğimiz var? Veya başka Rabbimizin emirlerine, yasaklarına uymamada mı eksikliğimiz var? Onları bir gözden geçirmeliyiz. Şu ayete de bakın. Men yettekillâhe yec'al lehu mahraca. Kim takva sahibi olursa Allah ona kapı açar, ummadığı yerden onu rızıklandırır. Rabbimiz böyle buyuruyor. Gelin bu ümitsizliği bırakalım. Hele böyle kurşun döktürme filan, ondan bir medet bekleme, o kesinlikle yanlış. Önce tıbbi bir teşhis ve tedavi, sonra da Rabbimizin öğrettiği bu Muavvizeteyn surelerini okuyarak onun himayesine sığınırız. Rabbime karşı kulluğumda bir eksikliğim var mı? Onu da yeniden bir gözden geçirmeliyim.
Kurşun döktürmek caiz değil, batıl inanç dediniz hocam ama maalesef nazar için iyi geldiği söylenir, öyle bilinir.
Hurafedir. Evet.
Evet, hurafe. Hatta işte üzerimizdeki negatif enerjiyi alsın diye kurşun döktürelim derler ama dinen böyle bir şey söz konusu değil dediniz.
Ne ilmi ne dini yönü yoktur ama bir gelenektir işte. Yani bir kere yerleşti mi Muhsin Bey? Yani bir deli bir kuyuya bir taş bırakır, 40 tane akıllı <laughs> onu çıkaramaz.
<laughs> Allah razı olsun hocam. Bu arada kurşun dökmek ya da döktürmek aynı zamanda sağlığa zararlı. Çünkü uzmanlar öyle diyor sevgili izleyenler. Neden? Biliyorsunuz kurşun dökme işlemi sırasında kurşun kolayca şekil alıyor ısınınca ve kapalı bir ortamda bunu yapıyorsanız riskli. Çünkü işlem sırasında onun buharı etrafa dağılıyor. Zehir alıyorsunuz yani. Böyle bir zararı var. Uzmanlar da bu konuda uyarıyorlar.
Evet efendim.
Bunu da dikkate almak lazım. Evet.
Hurafe dedi hocamız. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hocam iyi yayınlar. Ben evde bir muska buldum.
Tamam.
Daha önce bir tane akrabamız vermiş. Merak ettim içinde ne olduğunu. Açtım. Şu şekilde küçük Arapça yazıların yazdığı bir kitap çıktı. İki tane de fındık çıktı. Bunların ne anlama geldiğini öğrenebilir miyim? Bir de nasıl bunları yakmamız mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bir de bu muskaları açmak günah mıdır? Onu öğrenebilir miyim?
Muska dediği Kur'an-ı Kerim'e benziyor. Bu çok ufak Kur'an-ı Kerimler var, ona benziyor. Emin değilim ama yani fındık bağlantısını kuramadım. Yani onların içinde fındığın <laughs> ne ilgisine alakası var? Buyurun hocam.
Efendim yani iki muhterem kızımız bakın. Yani bunlara elini verince kolunu kurtaramaz. Yani gayipten haber veren kişinin sözünü kişi onaylarsa Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a indirileni inkar etmiş olur. Ya Allah korusun ya, bak neredeyse haşa Allah'ın gücü yetmez bu cinlere filan, bu büyücülerin gücü yeter. Böyle bir anlam, böyle bir düşünce. Yani bunlara elimizi verirsek kolumuzu kurtaramayız. Bir kere büyü, Yüce Rabbimiz buyuruyor, la yuflihu sahiru haysu eta. Büyücü asla onmaz. Rabbimizin beyanı bu. Yani kelin tırnağı olsa başını kaşır. Kendisine faydası olmayan kişinin, bakın birinci defa telefon eden hanım kızımız, şöyle sıkıntılarım var diyor. Ya buna şefkat etmek lazım gelirken daha da bunalıma düşmesine sebebiyet veriyor. Onun 3 kuruş parasına tamah etmek ne aşağılık şeydir. Yani yurdu yuvayı harap eden şu 7 şeyden sakının buyururken Efendimiz ictenibüs seb'al mubiqat eşşirkü billah, Allah'a eş koşmak. 1, 2 ve sihir, büyü yapmak. Yani bakın insanların aklını, fikrini karıştırıyor, huzurunu kaçırıyor, belki imanına da zarar verecek. O halde ne yapmalı? Bırak o fındığı bilmem filan. Tabii Muhsin Bey diyor ben bunu anlayamadım. Muhsin Bey onu gönderen de anlamaz ki onu. Tabii anlaşılmasın diye onu yapıyor. Evet. Ne yapsın bu hanım kızlarımız? Ne yapsınlar? Allah'a Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a dayanıp güvenirse Allah ona yeter. Bakınız, devletimizin yaptırdığı bir tefsir var. Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirden okuyorum. Orada bir hadis-i şerif. Kur'an'da en büyük ayet Ayet-el Kürsi'dir. Bunu her kim okursa Allah o saat bir melek gönderir.
Allah Allah.
Ertesi güne kadar sevaplarını yazar, günahlarını siler. Şeytanlar onu 30 gün bırakırlar.
Allah Allah.
40 gün sahir ve sahire etkili olamaz. Sahir ve sahire, yani ama kadın ama erkek büyücü etkili olamaz. Ali, bunu evladına, ailene ve komşularına öğret. Günler içinde kutlu gün Cuma'dır. En büyük kelam Kur'an'dır. Kur'an'da eftal sure Sure-i Bakara'dır. Sure-i Bakara'nın efendisi de Ayet-el Kürsi'dir. Bakın şimdi Ayet-el Kürsi hep diyoruz da şöyle bir bakalım Ayet-el Kürsi nedir? Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka hak mabut yok. El Hay, o Allah diridir. Her diriden önce diri, her diriden sonra diri, hiçbir diriye benzemeyen diri, her dirinin muhtaç olduğu diri, ölümsüz diri. El Kayyum, varlığı kendinden, kimseye muhtaç değil. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyku ne uyuklama tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerde, göklerde olanların hükümranlığı ona aittir. Değerli kızlarımız, Rabbimiz böyle buyuruyor. Bakın, lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerde, göklerde olanların hükümranlığı ona aittir. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. O izin vermeden onun katında kimin haddine şefaat etmek? Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Önünüzü bilir, ardınızı bilir. Bugününüzü bilir, yarınınızı bilir. Ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Siz ancak onun müsaade ettiklerini bilirsiniz. Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard. Onun şanı yerleri ve gökleri kuşatmıştır. Ve la yeuduhu hifzuhuma.
Hepsuhuma.
Yerleri, gökleri korumak ona güç gelmemektedir. Ve huvel aliyyül azim. O yücedir, o uludur.
Yani böyle bir Allah'a dayanıyoruz, ona güveniyoruz. Kul auzu bi rabbil felak, kul auzu bi rabbin nas sureleriyle de Rabbimizin himayesine sığınırız. Böyle büyüyle, büyücüyle uğraşmayız. Eğer uğraşalım dersek sıkıntıdan sıkıntıya düşeriz.
Evet.
Evham, vesvese, huzursuzluklar bizi kaplar. O yüzden gelin Kur'an'ı ve Allah elçisinin beyanını dinleyelim. Mutlu yolu, huzurlu yolu böylece bulalım.
Hocam ikinci soru soran, WhatsApp videosu yollayan ikinci video sorusunda izleyicimiz şöyle diyordu. Peki diyelim ki bunları açtık, muska bulduk. Bunları ne yapacağız, ne yapalım diye sordu. Bu konuda neler söylersiniz?
Belki ayetler filan da yazıyorlar. O yüzden ama şöyle müsait bir yere gömelim veya suya atalım veya yakabiliriz de. Evet.
Yakabiliriz, müsait uygun bir yere gömebiliriz ya da suya atabiliriz.
Suya atabiliriz.
Evet.
Doğru efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.